Başla.
Evet arkadaşlar. Şimdi Cristiano Ronaldo izleyeceğiz. Ya da İbrahimovic'i. Bir İbrahimovic'den başlayalım. Böyle. Bu maç. Görüyorsunuz. Kırmızı beyaz Flame Red yazıyor. Logosu, Nike işareti ve orijinal yazısı. Yani İbrahimovic'in frikiklerine bakalım. Çok güzel sahaya. Sol ayağı bakın. O da çok güzel. Ama bir tek yerden gidiyor. Ben onlar gibi vuruyorum. İbrahimovic sol ayağını yerden vuruyor. Şimdi geldik Cristiano Ronaldo'ya.